Bir önceki videomda size euro banknotlardan bahsetmiştim. Euro banknotların üzerindeki binalarla ilgili, ön ve arka üzerindeki binalarla ilgili bilgiler vermiştim. Ee, şimdi beş yüz euroluklarla ilgili çok fazla sorular var. beş yüz euro tedavülden kalktı mı? Ee, hala geçerli mi? Basımı mı durdu? beş yüz euroyu bankalar kabul ediyor mu? Döviz büroları kabul ediyor mu gibi sorular var. Ee, biraz ona değinmek istiyorum. Ee, beş yüz euro ile ilgili yanlış anlaşılan konu şu. beş yüz euro tedavülden kalkmadı. Ee, sadece basımı durduruldu. Ee, Avrupa Merkez Bankası bunu şöyle söylüyor. Terörizmin finansmanı ve kara parayı aklamaya karşı mücadele amacıyla beş yüz euronun artık basımını durdurduklarını söylüyorlar. Ama eski beş yüz eurolar hala geçerli. Ee, bunda aslında hani basitçe düşünecek olursak birinin yüz bin euro kaçıracağını, bir yerden bir yere, bir yere götüreceğini düşünürsek, bunu beş yüz eurolarla yapması için iki yüz tane şöyle banknot onun için yeterli oluyor. Ama beş yüz euro olmadığı durumda yine yüz bin euroyu en büyük para olan iki yüz euroluklarla e, taşıması gerekir. Bu da beş yüz tane para anlamına geliyor. Yani iki, iki buçuk katı anlamına geliyor. E, bu nedenle de hani artık yeni para basmayacak. Peki bankalar alıyor mu? Şu anda e, bankaların almadığı ile ilgili bir bilgi yok. Bu geçerliliğini koruyacak görünüyor bir müddet daha. Çünkü insanlar aslında hem Türkiye'de hem dünyada yastık altına e, sakladıkları, yastık altında tuttukları paraları biraz da e, az yer kaplaması için beş yüzlükler olarak e, kullanıldıkları tahmin ediliyor. E, o yüzden de hani bir müddet daha kullanılacak gibi duruyor beş yüz euroluklar. Döviz bürolarının da alması gerekiyor. Eğer döviz büroları almıyorsa bu onların bilgi eksikliğinden kaynaklanıyordur. Ha, ama şöyle de bir şey var. Diyelim ki siz e, yurt dışına gidiyorsunuz. Euro bölgesi kullanılan bir bölgeye gidiyorsunuz ve e, yanınızda da hani para taşımak e, çok fazla kalabalık olmasın diye beş yüz euro ile gittiniz. Orada gittiğinizde e, beş yüz euro ile bir şey alışveriş yaptığınızda beş yüz euroyu bozdurmanız biraz zor olabilir. Hani bankaya yatırabilirsiniz, orada bir problem yok ama beş yüz euro verip işte bir su almak isterseniz vesaire orada biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü beş yüz euronun sahte olup olmadığını e, anlaması biraz da aslında bütün paralar için geçerli. Bu sahte olup olmadığını anlamak biraz zor ama hani beş yüz euroda risk daha da artıyor. O yüzden insanlar almak istemeyecektir. Ve aslında birine beş yüz euro verip işte on euroluk, yirmi euroluk, otuz euroluk bir şey aldığınızda e, para üstü olarak size verilen para kasasındaki bütün paraları, belki de bozuk paraların çoğunu götürecektir. O yüzden çok almak istemeyeceklerdir. Aynı şey aslında benzer bir şey Amerika'da e, dolar için de geçerli. Yani e, Amerika'da gidip A T M'den para çekmek isterseniz genellikle size yirmi euro, yirmi dolarlar verilir. E, elli dolar, yüz dolar çok fazla insanların tercih etmediği paralardır.
Ee, bu nedenle de hani eğer yurt dışına çıkmak istiyorsanız ve bankada bozduracaksanız parayı, evet beş yüz euroyu götürebilirsiniz. Ya da yatırım olarak kullanmak istiyorsanız yine beş yüz euroyu kullanabilirsiniz. Herhangi bir e, geçmiyor gibi bir durum yok şu anda. Ee, ama e, hani kullanım olarak gideyim yanımda para olsun ihtiyacım olarak kullanayım diyorsanız daha çok elli eurolar, yüz euroları tercih etmenizi tavsiye ederim.